Evet arkadaşlar, bugün sizinle P E S iki bin yirmi bir Lite nasıl yüklenir ona bakacağız. İlk önce bir tane Steam hesabı açmanız gerekiyor. Bunu yapmak da çok kolay. İlk önce Steam'i indiriyorsunuz arkadaşlar. Buradan Steam'e hoş geldiniz diye bir yer var. Onu yapıyorsunuz. Sonra sağ üstte yeşil yazıyor. Yani görüyorsunuz. Steam'i yükleyin. Oradan Steam'i yükleyin yazıyor. Oraya basın. Sol alt köşede zaten yüklenecek. İlk önce onu açın. Çalıştır, kurun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Steam'i kurduk. Buradan yapılması şu an devam ediyor. Ya bu işlem birkaç dakika sürebiliyor arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Evet arkadaşlar, bu arada kanalı yeni açtım. Abone olursanız çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yükleyeceğimiz şu oyun. Yüklemesi gayet basit. Ve Steam'in bir güzel yanı, buradan bir sürü oyuna ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. C S G O, The Forest, Among Us, Fall Guys, Football Manager. Burada bir sürü oyun var. P U B G.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bilgisayara kuru, kurulumu tamamlandı. Ek dosyaları iniyor şu an. Ha, benim bilgisayarım biraz eski, sizinkinde daha hızlı olacaktır. Evet arkadaşlar, buradan gördüğünüz gibi oyunda olan kişi sayısını ve kaç kişi çevrim içi ona, onu görebiliyorsunuz. Size Steam hesabımı da vereceğim. Oradan beni ekleye, ekleyebilirsiniz. Buradan istediğiniz oyunu parayla yükleyebiliyorsunuz. Bakın benim şu an Steam hesabım var. Oradan hesap hesabımı giriş yapabiliyorum. Eğer sizin hesabınız yoksa şuradan yeni hesap oluştur diyorsunuz. Burada e-posta adresinizi giriyorsunuz. İkamet edilen yer zaten Türkiye'deyiz. Robot değil mi basıyorsunuz ve on üç yaş üstüne giriyorsunuz. Buradan ben direkt e-postamı yazayım. Buradan Seçtik arkadaşlar. Bunu yapıyoruz ve devam et diyoruz. E-postamız şimdi adresimize geliyor. Adresimizden evet'e tıklıyoruz ve e-postamız oluşturul, hesabımız oluşturuluyor. Sonra siz direkt ana menüye dönüşte şurada hesabının hesap adı ve parolası gözüküyor. Oradan giriyorsunuz hesabınıza. Giriş yapıyorsunuz. Buradan giriyorsunuz. Bitir diyorsunuz. Şuradan giriyorsunuz. Giriş yapıyorsunuz. Arkadaşlar buradan giremedik. Neyse Steam'den girelim. Benim de kafam karıştı. Buradan direkt girebiliriz yani. Arkadaşlar her neyse Steam'e şuradan girelim biz.
Siz buradan hesabınızdan girin ve mağazada arayın deyin. Buradan P E S yazın. Buradan zaten şu an paralar gözüküyor. P E S iki bin yazdığımızda şurada bedava olan gözüküyor. Ona bastığımızda geliyor zaten. Şuradan buna basıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan oyunu yükle diyor. Oradan yüklüyorsunuz ve kurulumunu gerçekleştiriyorsunuz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.